Yapmayacağım. Ya bir şey diyeceğim. Bryes, bunu bana green screen'e atsana. <laughs> Ya da bu neyse, bunu bana bir green screen'e at da bunu bir emote yapalım B T T V'ye. Çok güzel bu arada, yalan değil. Bilal ya geldi Bilal. Bryes e, son fark etmediyseniz son bir aydır neredeyse kanalın meme ihtiyaçlarını öncü bir şekilde taşıyor chat. Bryce'ı büyük ihtimalle bilmiyorsunuz. Ama size Bryce'ı bir video ile özetleyeceğim sadece. Farkında değilseniz yani community'nin. Bryes bu adam.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Yani chat'teki en low adam.
Abi boncuklu tabancaya noldu bir de butun abo.